Merhaba arkadaşlar, bugün VİKO Panasonic Yonca Plus ürününü tanıtmak istiyoruz. Neden Plus? Yeni çıkarttı VİKO bu ürünü. Ee, güzel bir ürün. Siyahı ve beyazı var. Kutusu muazzam. Kutu açılışında yaptığımızda içinden herhangi bir garanti belgesi falan çıkmıyor. Ama ürün yeni çıktığı için e, garanti süresi ciddi anlamda uzun. Bunu VİKO niye üretmiş? Türkiye koşullarında elektrikli sobalar, fırınlar, e, kurutma makineleri, çamaşır makineleri hepsi aynı anda takıldığı için adamlar bu şekilde bir ürün çıkartmış. Kesinlikle hiçbir vida kullanmamış. Buradan bunu yapan mühendise teşekkür etmek istiyorum. Biz bunu bayağı bir uğraştık açmak için. Fakat başaramadık. Çocuk koruması var bütün prizlerde. Ürün elinize aldığınızda bizim Türk milletinin alışkanlıklarından bir tanesi. Aa, bayağı da ağırmış gibisinden. Verdiği paranın hakkını ağırlıkla sanki alıyormuş gibi. Ama ürünümüz gayet güzel. Muntazam bir şekilde yapılmış. Beyazı ve siyahı var. Bakın buradan çocuk korumalarını da göstermek istiyorum. Yani ürünü aldıktan sonra siz de denemeye çalışmayın. Biz bayağı bir mücadele verdik açmak için. Ürün on altı ampere kadar dayanabiliyor. Gayet sağlıklı kullanabileceğiniz bir ürün. İstediğiniz zaman Pars Elektrik mağazamızdan temin edebilirsiniz. Teşekkür ederim.